Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, selamlar ve iyi haftalar diliyorum. Şimdiden bu hafta gökyüzü böyle birazcık hareketli ve heyecan verici görünüyor. İlişkilerde ve kişisel alanlarda bazı gerginlikler yaşama ihtimaliniz var ama bunlar kolay ve basit şeyler olacak. Şimdi gelin önce bir detaylarına bakalım. Sonra hem dikkat etmeniz gereken konuları hem de hangi günlerin, hangi zamanların sizler için önemli olduğunu tek tek konuşacağız. Öncelikle haftanın en önemli günü olan sekiz Temmuz'dan başlayalım. sekiz Temmuz'da Venüs ve Uranüs arasında, Merkür ve Jüpiter arasında güzel, olumlu bir açı olacak ve buradan da Merkür aslında düğümlerden de güzel bir destek gelecek. O yüzden haftanın en önemli günü sekiz Temmuz diyebiliriz. Bu olumlu açıyla beraber, özellikle Venüs ve Uranüs arasındaki olumlu açıyla beraber içsel dünyanızda ve belki de böyle seyahatlerinizde beklenmedik gelişmelere kapı açıyor. Uzun zamandır hayalini kurduğunuz bir tatil planı varsa bunun aniden gerçekleştiğini ve aniden gerçekleşme fırsatı elinize geçeceğini görebilirsiniz. Yurt dışı bağlantılı konularda sürpriz gelişmeler karşınıza çıkabilir. Mesela ani bir seyahat planı yapabilirsiniz ve ruhsal olarak da bu sizi oldukça besleyen bir seyahat planı olur. Yeni bir hobiye başlayabilirsiniz. Kendinizle alakalı çok daha tatmin edici süreçlere giriş yapacağınız bir hafta olacak sizin için. Sosyal çevrenizden de aynı zamanda büyük bir destek geliyor bu hafta sizler için. Arkadaşlarınızla harika zamanlar geçirebilir. Sosyal medyada da büyük yankı uyandıracak projelere imza atabilirsiniz. Uzun zamandır yapmak istediğiniz bir sunumu gerçekleştirmek için de özellikle sekiz Temmuz günü güzel bir gün veya arkadaşlarınızla bir araya gelerek belki de heyecan verici projeler, uzun zamandır üzerinde düşündüğünüz projeler hakkında konuşma fırsatı yakalayabilirsiniz. Düğüm, Merkür'ün düğümlere bir olumlu açısı var demiştik. Bu sizin kişisel gelişiminiz ve kariyeriniz, kariyer hedeflerinizle alakalı konularda destek veriyor. Geçmişte yaptığınız çalışmaların meyvesini toplayacağınız bir zaman dilimine giriş yapıyorsunuz. Uzun zamandır beklediğiniz bir terfi, bir ödül, bir prim varsa bunu artık alabilirsiniz ve kariyerinizde parlamak için bugünün enerjisini iyi kullanın lütfen. Özellikle dediğim gibi bir sunum ya da önemli bir toplantı varsa sekiz Temmuz'a denk getirebilirsiniz. on bir Temmuz günü diğer önemli günlerden biri. Çünkü bugün de hem Güneş ve Satürn arasında hem de Venüs ve Neptün arasında bir üçgen açı gerçekleşiyor. Bu da sizin finansal konular ve içsel dönüşümle alakalı süreçlerinizin ön planda olacağını gösteriyor. Maddi konularda çok daha sağlam ve disiplinli adımlar atabilirsiniz. Uzun vadeli yatırımlar yapmak, borçlarınızı yeniden yapılandırmak gibi konular gündeminizde olabilir. Uzun zamandır düşündüğünüz bir borcu kapatabilirsiniz veya Belki bir yatırım planı yaparak uzun vadede çok daha büyük kazançlar alabileceğiniz bir yatırım planına imza atabilirsiniz, adım atabilirsiniz. Ve yine ruhsal anlamda da derin bir huzur ve tatmin hissedeceksiniz. Bu hafta içsel olarak kendinizi çok daha hissettiğiniz, belki daha manevi konulara yönlendiğiniz bir süreç olabilir. Meditasyon, yoga gibi aktivitelerle de ruhunuzu dinlendirmek, kendinizi tatmin hissetmek ve kendi içsel sesinizi duymak için bunları kullanabilirsiniz. Aslında ruhsal bir yenilenme ve arınma zamanında olacak sizler için bu hafta. Ama aynı zamanda on bir Temmuz günü Venüs Aslan Burcu'na geçiyor. Bu geçişle beraber kişisel imajınız ve ilişkilerinizde büyük bir parlama dönemi başlıyor. Kendinizi çok daha çekici ve cazibeli hissedeceksiniz. Yeni bir imaj değişikliği yapabilirsiniz. Stilinizi yenileyebilirsiniz. Sosyal ortamlarda çevrenizde parlayıp dikkatleri üzerinize çekeceksiniz. Belki bu yeni bir saç modeliyle olabilir, belki iletişim şeklinizde olabilir ama varlığınızla aslında dikkatleri üzerinize çekeceğiniz bir sürece giriş yapıyorsunuz. Bu haftanın dikkatli olmanız gereken günlerinden biri on iki Temmuz günü olacak. on iki Temmuz'da Venüs ve Plüton arasında bir karşıt açı gerçekleşecek. O yüzden bugün dikkatli olmalısınız. Özellikle ilişkilerde ve ortaklık konularında güç mücadeleleri yaşama ihtimaliniz var. İlişkilerde böyle ani beklenmedik gerilimler ortaya çıkabilir. Partneriniz, ortağınızla alakalı böyle konularda gerginlikler yaşayabilirsiniz. Burada birazcık duygusal tepkiler vermeden önce daha mantıklı düşünmeye çalışın. Belki iş yerine atıyorum bir projeyle alakalı beklenmedik bir engelle karşılaşırsanız bunu daha sabırlı ilerletmeye çalışın. Daha böyle yapıcı bir şekilde ve anlayışlı bir şekilde ilerleterek bunu da çözebilirsiniz. Bu tarihler aslında gen haftanın geneline yayılacak etkileri olacak ama açıların olduğu tarihleri özellikle verdim ki bugünleri daha rahat ve iyi kullanabilirsiniz diye. Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, aslında baktığımız zaman bu hafta sizler için güzel ve keyifli bir hafta olacak gibi görünüyor. Parlayacağınız bir hafta sizi bekliyor. Özellikle sekiz Temmuz'un enerjisini iyi kullanarak haftanın geri kalanını çok daha rahat ve iyi geçirebilirsiniz. Her şeyin güzel olmasını diliyorum sizler için. Eğer bu videolar size ilham veriyorsa ve astroloji konusunda ben çok daha derin bilgi almak istiyorum diyorsanız kişisel danışmanlık hizmetlerimden de faydalanabilirsiniz. Bunu daha önce söyledim mi hatırlamıyorum. O yüzden bir bu arada duyuru yapmak istedim. Danışmanlık alarak hem kendi doğum haritanız üzerinde detaylı analizler yapabilirsiniz, hem de hayatınızdaki önemli kararlar, ilişkiler, kişisel gelişim konusunda size rehberlik edebilirim ve bununla alakalı astroloji yolunuzu aydınlatabilir, geleceğe dair de daha güvenli bakmanızı sağlayabilir. Bana ulaşmak isterseniz Instagram üzerinden Didem Tekkan olarak beni bulabilirsiniz ya da bana e-mail üzerinden ulaşabilirsiniz. Ayrıca Instagram hesabımda her gün günlük burç yorumlarını ve günün enerjisiyle ilgili paylaşımları yapıyorum. Her sabah ve her akşam olmak üzere. Bu günlük rehberlikleri kaçırmamak için de beni Instagram'dan takip edin lütfen. Sizlerle bu astrolojik yolculukta olmak ve beraber aslında bunu paylaşmak benim için büyük bir mutluluk. O yüzden sorularınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi her hafta olduğu gibi bu haftanın frekans çalışmasına da geçelim. Öncelikle rahat bir pozisyonda oturun veya dilerseniz uzanabilirsiniz. Gözlerinizi kapatın ve derin bir nefes alın. Nefesinizi yavaşça verirken bedeninizdeki tüm gerilimi serbest bırakın. Şimdi odaklanma zamanı. Bu hafta için bir niyet belirlemeye odaklanacağız. Bu niyet sizin için önemli olan bir hedef olabilir, duygusal bir durum olabilir. Örneğin bu hafta daha fazla neşe ve pozitiflikle dolu olmayı hedefleyebilirsiniz. Şimdi gözlerinizi kapalı tutarak bedeninizin her bir bölümünü sırayla gevşetin. Ayak parmaklarından başlayarak bacaklarınıza, karın bölgenize ve omuzlarınıza doğru ilerleyin. Her nefes alışverişinizde bedeninizin daha da derin bir gevşemeye gittiğini fark edin. Şimdi enerjinizi yükseltmek için bedeninizde ve etrafınızdaki enerji alanında pozitif bir titreşim yaratacağız. Kendinizi bir beyaz ışık topunun içinde hayal edin. Bu ışık topu sizin enerjinizi temsil ediyor. İçinde bulunduğunuz alanı aydınlattıkça aydınlatıyor. Derin bir nefes alın ve bu ışık topunu her nefes alışınızda biraz daha büyütün. Bedeninizi, ruhunuzu bu temizleyici, şifalandırıcı ışıkla doldurun. Şimdi niyetinizi tekrarlayın. Bu niyeti kalbinizin derinliklerinden gelen bir güçle tekrarlayın. Ve son olarak gözlerinizi açmadan önce kendinize bunu yaptığınız için teşekkür edin ve bu içsel enerjiyi canlandırmak için gözünüzü açtığınız zaman bir gülümsemeyle başlayın haftaya. Bu kısa meditasyonun ardından enerjinizin çok daha yükseldiğini de fark edeceksiniz. Haftaya güçlü bir başlangıç yapmak için bu pratikle her gün birkaç dakika ayırabilirsiniz. Ve bunu kendiniz böyle rahat olduğunuz bir yerde, rahat olduğunuz bir alanda yaparak da kendi enerjinizi yükseltebilirsiniz.
Bu yeni haftanın harika geçmesini diliyorum. Umarım çok daha güzel ve çok daha bereketli bir hafta olur hepimiz için. Bir sonraki haftaya kadar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiler.